Ve asit bazların son videosu tuzların genel özellikleri. Eskiden bu tuzların genel özelliklerinde çok çok daha fazla tuz vardı. Şimdi 5-6 tane tuz kaldı. Bunları da genel hatlarıyla bilmeniz yeterli. Şu ana kadar bundan hiç soru sorulmadı ama bu sorulmayacak anlamına da gelmiyor tabii ki. Bilmen senin için faydalı. Bu kadar basit bir şeyden soru kaçırdım da bir yanlışta 5000 kişi elendim demezsin böylece. Yani böyle kolay sınav soru yaparlarsa, kolay sorulu sınav yaparlarsa bir yanlış çok kişiyi eler. Hadi, hadi gel. Hadi yine efkarlandım hadi. Tuzların genel özellikleri. Arkadaşlar tuzlar iyonik yapılı bileşiklerdir ve TYT'nin 3. ünitesinde kimyasal türler arası etkileşimlerde bahsettiğimiz gibi tuzların en küçük yapı birimi molekül değil birim hücrelerdir. Oda koşullarında genellikle katı halde bulunurlar. Katı halde tuz iyonlarının belli bir yerleşim düzeni vardır. Bu yerleşim düzeninde bir araya gelerek kristal yapıyı oluştururlar ve bu kristal yapı nedeniyle tuzlar farklı renklerde olabilirler. Tuzlar saf maddelerdir. Erime kaynama noktaları yüksektir. İyonik bağ ya. Tanecikler de iyonik bağla yüklü. İyonik bağla bağlı. Bu yüzden erime kaynama noktaları yüksektir. Tuzların sulu çözeltileri asidik, bazik veya nötr olabilir. Tuzlar hep nötr olmak zorunda değil. Kuvvetli asit zayıf bazdan oluşmuşsa asidiktir. Kuvvetli baz zayıf asitten oluşmuşsa baziktir, anladık değil mi? Tuzların pH'i hep 7 olmak zorunda değil. Sofra tuzu nötr bir tuz ama amonyum klorür NH4Cl asidik bir tuz. Anlaştık değil mi? Bu yüzden tuzların turnusole etkisi konusunda asit bazlardaki gibi net bir şeyimiz yok. Katı halde elektrik akımını iletmezler ama sıvı halde ve sulu çözeltilerinde iletirler. Suda az ya da çok çözünebilirler ama tamamen iyonlarına ayrışırlar. Hani asit bazda hatırla. Zayıf asitler az iyonlaşıyor, zayıf bazlar az iyonlaşıyor, elektriği az iletiyor ya. Tuzda öyle bir şey yok. Tuz az çözünebilir, çok çözünebilir. Çözünür mutlaka ve mutlaka tamamı iyonlarına ayrışır arkadaşlar tuzu. Hadi bilmemiz gereken tuzlar. Sofra tuzu. Formülü NaCl, IUPAC adı sodyum klorür. Doğada katı veya suda çözülmüş halde bulunur. Kaya tuzunda katı halde, denizlerde, göllerde, tuzlu sularda. Mesela Tuz Gölü'nde ne olarak bulunur? Çözülmüş halde bulunur. Kokusuzdur. Kendine has tadı vardır. Tuzludur yani. <laughs> Sodyum klorürün yapısını hatırlıyorsanız kimya nereden? Kimyasal türler arası etkileşimlerden. Bir sodyumun etrafında birim küp şeklindeydi. Bir sodyumun etrafında 6 klor, bir klorun etrafında 6 sodyum olacak şekilde birim hücrelerin çoğalmasıyla oluşur.
Nerede kullanıyoruz? Sinir kas hücrelerinin işlevlerinin yerine getirilmesinde. Nerede? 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 Şöyle biraz daha aşağı gidelim. Çok yukarı gittik. Sinir kas hücrelerinin işlevlerinin yerine getirilmesinde, vücudun su dengesinin korunmasında önemlidir. Sindirim sıvısının önemli bir parçası olan HCl'nin kloru tuzdan gelir. Aldığın tuzun kloruyla vücut sindirim sıvısı olan hidroklorik asit yapar. Vücut için önemli bir elektrolit kaynağıdır. Gıdaların tatlandırılmasında, etlerin ve gıdaların korunmasında, cam, seramik, kağıt, tekstil boyaların ve sabunların yapımında, kışın yolların tuzlanmasında, buzları erisin diye. Kimya endüstrisinde bazı kimyasal maddelerin ham maddesi olarak ve tıpta, eczacılıkta kullanılır sofra tuzu. Tamam değil mi? Genel olarak şöyle biraz bilgin olması yeterli. Çok öyle ayrıntılı düşünmene de gerek yok. İkinci tuzumuz şöyle biraz daha yukarı gideceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle. Ne? Sodyum karbonat. Sodyum bikarbonatla karıştırma. Bikarbonatta hidrojen var. Sodyum karbonat. Çamaşır sodası veya soda külü olarak bilinir. Suda iyi çözünür. Beyaz, kokusuz bir toz. Bazik bir tuzdur. Asitlerle tuz su karbondioksit açığa çıkarır. Nem çekicidir. Doğal temizlik maddesidir. Çamaşır sodası olarak kullanılır. Çamaşır sodası olarak kullanılır. Sudaki sertlik yapan iyonları çöktürür. Kireç önleyici deterjanlarda katkı maddesi olarak kullanılır. Başka cam, kimya, kağıt, sabun, deterjan, fotoğrafçılık, ilaç yapımında kullanılır. Sodyum karbonatta sodyumla karbonat arasında bir hidrojen ekliyorsun. Ne oluyor? Sodyum bikarbonat, yani yemek sodası veya kabartma tozu. Yemek sodası veya kabartma tozu. Kalker taşları halinde veya deniz tuzları içinde bulunur. Sodyum bileşikleri arasında bazik özelliği en düşük olan maddedir. Bu yüzden antiasit özelliği vardır. Mide yanması gidermek için karıştırıp içebilirsin. Çok zayıf asittir. Sodyum bikarbonat çözeltilerin pH değişimlerini hafifletme etkisine sahiptir. Yani tampon çözelti etkisine sahiptir. Sodyum bikarbonat çoğunlukla sodyum karbonattan, çamaşır sodasından elde edilir. Isıtıldığında veya asite atıldığında karbondioksit gazı açığa çıkarır. Bu da kabartma tozu olarak açığa çıkan karbondioksit hamuru kabarttığı için kabartma tozu olarak kullanılmasını sağlar. İçeceklerde asitlik düzenleyici olarak, koku giderici olarak, kağıt üretiminde yangın söndürmede kullanılır. Kireci engeller. Bu yüzden su arıtımında suyun yumuşatılması için kullanılır. Böcek sokmalarında kaşıntı ve kabartmayı azaltır. Her derde deva neredeyse ya. Yanında yemek sodası bulunduruyorsun. Miden asidik mi? Karıştır, iç. Arı mı soktu? Karıştır, sür. Dişini mi beyazlatmak istiyorsun? Sür. Kireci mi engellemek istiyorsun? Ekle. Her şeye çare ya. Daha ne yapsın? Bir tuz daha ne kadar işlevde bulunabilir? Tuz yani sonuç olarak. Allah Allah. Kalsiyum karbonat.
Diğer adı şöyle biraz daha kaydıracağım. Kireç taşı. Kireç taşı. Kayaçlarda ve deniz kabuğunda bulunur. Kireç taşı mermer ve tebeşir olarak 3 farklı formda bulunur. Sudaki çözünürlüğü oldukça azdır. Biyolojik olarak zararlıdır. Ağız yoluyla alınmamalı, deri ve gözle temas ettirilmemelidir. Boya, yapıştırıcı, dolgu macunu, yüzey kaplaması, inşaat endüstrisi, çimento, beton, kireç, sıvı asfalt yapımı, çevreye zararlı salınan zararlı kükürt gazlarının tutulması, tebeşir yapımı, cam ve seramik, plastik, kompozit üretimi, tarımda aşırı asitli toprakların asitliğinin azaltılması yani pH'in arttırılmasında gıda ve ilaç sektöründe kullanılır. Ney? Kireç taşı yani kalsiyum karbonat. Amonyum klorür. Amonyum klorür. Şöyle. Diğer adı nişadır. Volkanik bölgelerde oluşan kayaçların yapısında bulunur. Suda iyi çözünür. İnorganik, asidik, beyaz ve kokusuz bir tuzdur. Bakır yüzeylerin kalay kaplama aşamasında, galvaniz ve lehimlenecek metal yüzeylerin temizlenmesinde, gıda endüstrisinde, gübre yapımında, şampuan, duş jeli, saç kremi, bulaşık deterjanı yapımında. Dikkat! Dikkat! Balgam söktürücü olarak soğuk algınlığı ilaçlarında, kuru hücrelerde, pillerin içinde, veterinerlikte, banyo yağları ve tuzları üretiminde amonyum klorür yani nişadır kullanılır sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Sofra tuzu, sodyum karbonat, yemek sodası, çamaşır sodası, sodyum bikarbonat, yemek sodası, nişadır ve kalsiyum karbonat. 5 tane tuzumuz var. Bir zahmet bu 5 tane tuzu da ezberle artık ya. 5 tane tuzu da ezberle. Kalsiyum karbonatla ilgili. Kireç taşı olarak bilinir. Yani evet. Kireç taşı olarak bilinir, doğru. Sulu çözeltisi baziktir. Karbonatlı tuzların alayı bazik. Sağlık alanında kullanılır. Sağlık alanında kullanılır mı? Tabii ki. 1, 2, 3 doğru. Devam, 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 devam. Hangisinin kullanım alanı yanlış verilmiştir? Sodyum karbonat çamaşır sodası. Sodyum bikarbonat kabartma tozu. Potasyum nitrat gübre ama müfredatta değil. Amonyum nitrat kuru pil. Kalsiyum karbonat alçı değil de kireç imalatında daha çok kullanıyoruz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği ve bu soruyla beraber asit baz tuzlar the finish. Gördüğünüz gibi zor bir konu değil. Özel bir püf noktası yok. Bu tepkimeler kısmı biraz seni oyalayacak, zorlayacak. Geri kalan kısmı son derece kolay. Bol bol soru çöz. Aklına gelmiyorsa, ezberleyemiyorsan, normalde bir kitap çözüyorsan burada 2 kitap çöz, 3 kitap çöz, 5 kitap çöz.
Ve bunun aklında kalmasını sağla. Bunu unutma ki, kapatmıştım açıldı. Bunu unutma ki sınavda artı bir net garanti olsun, garanti. Bu kadar beleş bir net kaçırmayalım bence. Ne dersin tatlım? Abone ol, beğen, yorum yap. Seni çok seviyorum, senin için çok uğraşıyorum. Bunları yapmasan da ben senin için uğraşıyorum zaten. Ama bunları yaparsan benim buraya daha çok vakit ayırmamı sağlayacaksın. Sen bu kanalı büyütüp benim buradan hayatımı geçindirmemi sağlayabilirsen ben sana daha verimli işler yapacağım, derdim o. Yoksa ben zaten bunları sana her zaman bedava olarak sunacağım. PDF'leri, notları, konu anlatımlarını, soruları, denemeleri, daha nice nicelerini bedava yapacağız. Benim çalıştığım kadar çalışırsan sen de kimyayı rahatlıkla fullersin. Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.